Tekrardan merhaba, ben Betiti. Bugün yine bu oyunda geçen seferki videoda iyi son yapmıştık. Şimdi kötü son yapacağız. Hemen başlayalım videoya. Ama şu an biraz beklememiz gerekecek. Çünkü yapmamız gereken görev ikinci teneffüs evet gelecek. Ben o sırada ne yapacağımızı anlatayım. Şimdi ilk olarak itibarımızı düşüreceğiz. Sonra gidip Senpai'nin ve arkadaşının görevini yapacağız. Bir önceki videodaki gibi. Yine Senpai ile buluşacağız son gün. Ama bu sefer itibarımız düşük olduğu için bir de ona karşı da rezil olacağız. O sebepten dolayı da bizi reddedecek. Böylece kötü sonu yapmış olacağız. Şimdi yapacağımız pek bir şey yok. Ben ikinci teneffüse geçip gelirim. Tekrardan hoş geldiniz. Az önce oyun bozuldu, bug'a girdi. O yüzden oyunu tekrardan başlatmak zorunda kaldım. Şimdi görevi aldım, görevi yaptım. Hemen çocuğa görevi vereceğiz. Sonra birkaç kişiyi öldüreceğiz. Ondan sonra insanlar rezil olacağız falan. Bugün konuşamıyorum. Tam da karşıma çıktı, aramaya gidiyordum. Şöyle. Şimdi bu kağıdı geri öğretmenin masasına koyacağız. Sonra çocuğa gelip diyeceğiz ki görevi tamamladım, masaya koydum kağıdı. Bu sayede görev tamamlanmış olacak. Bunu neden yapıyoruz? Senpai ona iyilik yaptığımızı öğrenecek ve bizimle tenis oynamak isteyecek bu sebepten dolayı. Şimdi şuraya öğrenciler falan gelmeden hemen hocayı çıkartalım, kağıdı koyalım. Bir şey diyeceğim, az önce yakalandım ben galiba. O zaman şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? İnterneti açacağım ve öyle kurtulmayı deneyeceğim. Yoksa en baştan yapmam gerekir. Tamam, şimdi şöyle yapalım o zaman. Ben çocuğa görevi teslim ederken videoyu tekrar açayım. Şimdi biraz kurtarmaya çalışacağım olayı. Şimdilik görüşürüz. Geri geldim. Gördüğünüz gibi video izleyerek maalesef. Durdurdum. Pardon, durdurdum diyorum. Kurtardım olayı. Şimdi çocuğu tekrar bulalım. Umarım yapabilmişimdir.
Hemen gidip şimdi çocuğu bulacağız. Üst kattaydı. Üst kata çıkarken yakalamıştık. Yüksek ihtimalle burada bir yerde. Tamam, şimdi çocuğu buldum. Hemen görevi yaptığımızı söyleyelim. Tamam, şimdi söylüyoruz. Tamamdır. Yapmamız gerekeni yaptık. Şimdi teneffüste de birilerini kıtlarız. Ya da itibarımızı düşürürüz. Olay bitmiş olur. Ben şimdi derse giriyorum. Teneffüste videoyu tekrar açarım. Şimdi teneffüse geldik. Teneffüsteyiz. Çok saçma sapan cümleler kuruyorum. Neyse. Ne yapacaktık? Biraz itibarımızı düşüreceğiz. Bir de bir iki kişiyi kıtlatmamız lazım. Ama önce oyunu kaydedeyim. Tamam, hallettik. Burayı kesmem. Oyunun nasıl kaydedildiğini görün diye. Şimdi şuraya bir bakacağım. Burada biri vardı. Yok, tamam. Neyse, başka türlü hallederim ben. Şu kızı alırız olmadı. Şimdi ne yapacağız? Elimize herhangi bir alet alacağız. Eşya, pardon, sürekli alet deyip duruyorum. Bu eşyayı elimize gördüklerini şüpheleniyorlar. Ne yapıyor bu manyak falan diyorlar. Bu da şu sol alttaki itibarımızın düşmesine sebep oluyor. Şimdi göreceksiniz zaten. Ama herhangi bir öğretmenin görmemesi lazım. Yoksa yakalanırız. Oyun baştan başlar. Şunları bir göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi şu an 80'e falan düştü. 130, 150, 170. Tamam, bu kadar yeter. Hoca görecek diye biraz da korktum. Şimdi şu kızı alıyoruz yanımıza. Oh, kabul etti, tamam. Hemen gidelim. Bunu saklamamıza gerek yok. Sadece bizim öldürdüğümüzü bilmesinler yeter. Şurada bir yerde halledeceğim. Biraz hızlı gelse keşke. Neden sürekli bu kızı öldürüyorum ben de bilmiyorum. Biraz pembeli olduğundan olabilir. Aslında tatlı bir kız ama neyse. Benim ilgimi çekmiyor.
Şimdi bir kişiyi daha halledelim. Onu da köşeye bir yere çekelim. Kim olabilir? Sen. Ay ama bu kız çok güzel. Gelmiyor zaten. Zeki. Tehlikenin farkında tabii. O zaman kendimi öldüreceğim. Aa doğru, bu bizi gördü. Evet. Elimizde silah olduğunu gördüğü için bizimle gelmeyecek şu an. Şu gelir ama ya, bu görmedi. Evet, bu da görmüş. O yüzden bu da gelmiyor. Sen gelirsin. Aha, o da görmüş. O zaman yapacak bir şey yok. Bu görmüş müdür? Son olarak sen de şansımı deneyeceğim. Görmemiş ama derse gittikleri için kabul etmiyor. Etrafta kimse yoksa hızlı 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 biri geliyor, biri geliyor. Görmediler inşallah. <gasps> Kaç kaç kaç. Tamam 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 tamam. Şu an biraz psikolojimiz düşük olduğu için garip bakıyoruz gördüğünüz gibi. Biz böyle görürlerse şüphelenirler. Zaten cesedi buldular bile. Sorun değil. Yapmamız gerekenleri yaptık. İşte bu kadar. Yapmamız gerekenler bu kadar diye biliyorum. Bundan sonraki günlerde pek bir şey yapmayacağım. Yanlış bir şey yapmaktan korktuğum için. Önemli bir şey olursa videoyu açarım. Olmazsa zaten videonun sonuna doğru geri açarım. Şu an polisi aradılar. Yukarıda gözüküyor. Saniye sayıyor. Polis gelecek ama ben yine de derse gireyim. Hemen şöyle. Evet, cesedi bulduklarını söylüyor. Polis geldi okula. Evet, iki kişiyi öldürmüştük. İkisini de bulmuşlar. Ama silah bulamadılar. Aa, evet, bir çocuk bizi görmüş. Bizim olabileceğimizi söylemiş. Ama kanıtları olmadığı için emin olamadılar. Bizi tutuklamadılar.
İşte bu kadar. Şimdi ben şeye gitmeyi düşünüyorum. Kafeye gidelim. Size orada nasıl çalıştığımı göstereyim. Daha önceki videoda gösterememiştim. İnşallah açıktır bu arada. Bazen açılmıyor. İlk videoda da zaten gördüğünüz gibi. Ama açık gibi şu an. Gideriz bence. Evet gideceğiz. Tamam tamam. Süremiz var. Süre dolmadan yetiştirebildiğimiz kadar sipariş yetiştirmeye çalışıyoruz. Olay bu. Şimdi oynayınca da göreceksiniz. Ya ben buradaki karakterleri çok seviyorum. Çok tatlılar. Hemen bakalım. İlk müşterimiz geldi. Şöyle pembe bir içecek istiyor. Bunu gelip buradaki kadına söylüyorsunuz. O burada hazırlıyor. O sırada ben de diğer müşterinin siparişini alayım. Bu da pilavlı bir şey. Pilavlı bir şey. Aa, neyse tamam. Bunu hazırlamadan hemen götürecektim. Pilav ve yeşil içecek. İlk önce pilav, sonra yeşil içecek. Ay, İnşallah doğruya bastım. Yanlış bir şey bastıysam bekletmek zorunda kalacağız. Hadi. Haydi. Tamam. Koş koş koş. Böyle olunca ben çok heyecan yapıyorum. Yeni müşteri gelmiş. Sen ne istiyorsun? Çikolatalı kek. Neyse. Bunu da veririm zaten biter. Evet. Şimdi ne kadar para kazandığımızı da göstereceğim. Sabah oldu. Zaten akşam çalıştığınız zaman uyumanıza fırsat vermiyor. Hemen sabaha dönüyor. Hemen şehre inelim. Ne kadar para kazandığımızı göstereyim. Buraya geliyoruz. İlk videoda açamadığım yer moda mağazası. Burada böyle eşyalar var. Bu arada bayağı kazanmışız. 146. Ne alsam? Siyah kulaklık alayım. Aldım mı? Heh, tamam. Aldık ve işte çok güzel. Tamam. <laughs> Şimdi okula gidelim. Yapacak bir şey kalmış mı ona bakalım. Bu arada ben bu videoyu tam 3 kez falan çekmeye uğraştım. 3 kez neden çektim, niye bu kadar fazla kez çektim? Öncekilerde hep yanlış yapmıştım. En son dedim artık nasıl yapıldığını öğreneyim, öyle yapayım. Çünkü kendi başıma yapamadım. Şu an nasıl yapıldığını öğrenip öyle gösteriyorum size. İşte öyle, bunu da söylemiş olayım.
Şu an pek bir şey yapmayacağım. Senpai'nin mesaj atmasını bekleyeceğim. Mesaj gelmezse bilmiyorum ne yaparız. Senpai mesaj atana kadar ben videoyu kapatıyorum. Sonra görüşürüz. Şimdi size bir şey göstereceğim. Normalde şu köşede Senpai'm diye yazıyor olması lazımdı. Şu an yok. İnşallah bir şeyleri yanlış yapmıyorumdur. Mesajlara falan baktım. Şimdi gidip şey yapacağım. Hemen şuradan bir eşya alacağım. Bir çekilin ya. Şuradan bir eşya alacağım. Senpai'ye göstereceğim. Şunlar bir çıksın. Çıkın bir. Tamam. Şimdi hemen Senpai'nin yanına gidiyoruz. Umarım öğretmen yoktur. Öğretmen varsa sonra gösteririm. Evet tamam, öğretmen yok. Güzel. Acaba ne olur ne olmaz internet açsam mı? Ya da kaydedeyim ben burayı bir dakika. Tamam, güzel. Şimdi birkaç kez şöyle gösteriyorum. Ve ben niye bu çocuğun yanına yaklaştığımda hiçbir şey olmuyor? Neyi yanlış yaptım ben yine? Ay umarım yine oyun bozulmuyordur. İnanmıyorum ya. Neyse. Görevini yapabileceğim kimse de kalmadı. O yüzden şöyle yapayım. Ben bugünü bitireyim hızlıca. Öyle yapalım. Evet arkadaşlar, ben az önce oyunu tamamladım. Kötü sonu yaptım. <laughs> Tuğçe beni güldürme. Ama oyunu kaydetmediğim için, yani videoyu açmadığım için size göstermedim. Şimdi şuraya ekran görüntüsünü atacağım. Onun dışında videoda yaptıklarım dışında bir şey yapmadım. Videoyu kapatınca sadece derslere girdim ve günün bitmesini bekledim. Yani bu kadardı. Bu video biraz kısa oldu. Bugünlük bu kadar. Neyse, o zaman bu videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
The love is lost, beauty and light have vanished from garden of delight. The dreams are gone, midnight has come. The darkness is our new kingdom. Yeah, yeah. Angel of darkness, angel of darkness.